<laughs>
O P C motorlar Z koduyla başlıyorlar. Biz bu aracı Nürburgring pistinde tune ettik.
Parasına göre bu araba. <laughs> Gençlik. iki bin, hadi beşi alayım, iki bin beş yüz dördü alayım, üç bin. En çok da ona üzülüyorum. <laughs> Ya katsız bineceğim böyle arabalara abi. İşte buraya Osram Diadem falan takardık. Herkese merhaba. Furkan'la beraberiz. Furkan hoş geldin.
Merhaba sevgili izleyenler.
Kaan'ın arkadaşı, Kaan'ın bir grubu var, buluşuyorlar vesaire vesaire. Beni de çok çağırıyorlar. Pek katılamıyorum zaman kıtlığından dolayı. Bugün çok özel bir araba inceleyeceğiz. Corsa O P C. Çok şık duruyor Furkan. Çok güzel ya.
Teşekkür ederim.
Biz konuşuyoruz tabii bu arabanın en büyük e, şeyi, e, kötü özelliği temizi bulunmuyor.
Doğru.
Çünkü e, gustosu az.
Doğru.
Yani Opel'in. Abi bu şey olayı, e, O P C olayı, Opel Performance Center bizim gençliğimiz ya. Benim biliyorsunuz ilk arabam şeydir, e, Opel Astra bir, e, bir üç, bir, bir üç C D T I manuel vites. O zaman altı vites araba az falan.
Azdı, evet.
İşte ona yaptığım şey gösterge görünce zaten benim arabayı hatırladım. Bu e, era, ya bu grup Opel'ler dizayn açısından bence çok başarılıydı. Ben Opel Astra H'ı da dizayn olarak özellikli bulurum.
Evet.
iki yüz dört kasa çıkmadan önce dizayn edilmiş bir kasadır ve o kaput ve göğüsteki düz çizgiler vesaire.
Evet.
Sonrasında Mercedes de kullanmıştır göğüste o iki yüz beş makyajsızlarda o dizayn öğesini. O zamanlar Opel sağlam, yani şimdi kötü bir marka değil ama o zaman özgün bir markaydı.
Daha özgündü.
Bu araba e, bir altı turbo performans aracı. E, Furkan'la konuştuk. Abi sen de bize bahset. Mesela tamponu farklı.
Tabii. Ee, O P C paketlerde standart Corsa'lara göre dışarıdan baktığımız zaman öncelikle bir body kitimiz var. E, bu body kitte egzozda ve ön ızgarada üçgen şekiller var, üçgen detaylar. Bunlar sadece O P C araçlarda geliyor. Keza sis farı çerçeveleri de aynı temada devam ediyor.
Şunda da bir olay var. Az önce biz Furkan'la arabayı konuşurken hatta hemen gösterelim abi, üstüne olmuş olsun.
Evet. Gösterelim. Tabii tabii.
Şimdi sanki böyle bir köpek balığı yüzgeci gibi o ön taraf.
Evet.
Şurada da bir shark teması var orada da ve kapıyı açtığınız zaman e, Furkan mühendis, o da İngilizce şeylerine hakim, Easter egg olayını biliyor.
Easter egg diye geçiyor, evet.
Yani böyle Jeep Wrangler kullanıyordu bunu, Panda'da gördük. Bazı araç markaları böyle küçük şeyler bırakıyor. Burada da çok tatlı bir şey var.
Köpek balığı motifimiz var.
Köpek balığı var. O motif arabanın genel temasına da uyuyor.
Evet.
Yan tarafta abi şey tabii ki normal Corsa'lara yok. Kupe araç. Bir marşpiyelimiz var bence. O da ekstra.
Evet, marşpiyelimiz body kit'in içerisinde geliyor.
on yedi inç jantlar, düşük profil lastikler var.
Düşük profil lastikler. Yine arka tamponda köpek balığı detayları devam ediyor.
Ve O P C'lerde tek ortada egzoz şeyi, geleneği bunda da
Benim de gerçekten arabada en sevdiğim yer burası.
özgün.
Orta, ortadaki üçgen egzoz çıkışı.
O P C logosu. Şık bir araba. Ee, sizin aldığınızda şey varmış herhalde. Birkaç süspansiyon modifiyesi, egzoz modifiyesi.
Doğru. Aha. Ben bu aracı aldığım zaman araç alçaktı ve Varex egzozu vardı. Ben açıkçası biraz orijinal binmeyi tercih ediyorum. O yüzden e, arabadaki bu modifikasyonları iptal ettim.
Onları
Aracın orijinal süspansiyonlarını taktım.
şimdi hah, ben onu diyeceğim. Onu da bir enstantane var.
Aha.
Nerede bulunuyormuş abi bunların parçaları?
Şöyle, bu araçlardan Yunanistan'da çok var. Ee, Yunanistan'da hala çok sevilen ve tutulan araçlar, performans araçları. Dolayısıyla parçaları da Yunanistan'da bolca bulunuyor.
Süper.
Ee, ben de bu süspansiyonu Yunanistan'dan getirttim kutulu olarak. Araca taktım.
Şey de olabilir. Yani gidip orada da usta bulursun ama onda ustalıkları zayıftır diye düşünüyorum.
Evet.
<laughs> Tabii e, burada da bazı detaylar var. Koltuklar performans serisi. Recaro diyecektim zaten. Recaro e, markalandırması var.
Evet.
Direksiyon sonradan değil. Bu kendi
Tabii bu da orijinal O P C'lerde bu şekilde geliyor.
şurası hani sonradan yapma bir şey yok. Manuel vites. Altı ileri manuel. Şurada mavi detaylar var. E, Arden mavisi dedi Furkan.
Evet. Arden mavisi diye geçiyor bu renk kodu.
Bu o Arden mavisi araçların orta kısmı mavi oluyormuş ve buradaki detaylar da orijinalmiş.
Evet.
Tabii yani böyle bir arabada şurası plastikti, şurasıydı, öyle bir şey aramayacağız.
Evet.
Emniyet kemeri tabii kupe olduğu için biraz böyle aşağıda farklı. Şöyle baktığımız zaman da R C Z'de o sulu esprileri yapmıştık. Bunu da yapmayacağım. <laughs> O videoyu Furkan gördü galiba, o geliyor.
Evet. Evet.
E bir de kaputun altına bakalım o zaman.
Tabii ki.
Furkan modifiye konusunda daha konservatif anladığım kadarıyla. Hah, adaptif farlar da var.
Aynen öyle.
Biz işte buraya Osram Diadem falan takardık. <laughs> bir altı turbo.
Şu şekilde açalım.
E, kodunu ve şanzımanından sen bize bahset abi.
Tabii bu motorlar Z on altı L E R diye geçiyorlar. Ee, Opel'in bir nokta altı Astra G T C'lerde falan da olan, e, aynı altyapıyı kullanıyor aslında.
Bunlar da yüz seksen beygir galiba.
Ee, evet, yüz seksen beygir. Keza Insignia'larda var bir yüz seksen beygirlik.
yüz seksen beygir. Ama bu biraz daha şey.
Bu çıkış gücü biraz daha arttırılmış. O P C motorlar zaten, e, Z koduyla başlıyorlar. E, B M W'lerdeki S kodu gibi.
Hmm, anladım.
E, bir altı turbo bir motor. E, stokta altı ileri manuel bir şanzıman var.
Şanzımanı altı ileri manuel.
Bu şanzıman da M otuz iki diye geçiyor.
Hı hı.
Bir intake high flow gibi bir şey görüyorum.
Başka Opel modellerinde de var.
Bir bu var herhalde sadece.
Evet, aracımızda e, Dbilias'ın emme kiti var. Bu da Almanya'dan getirilen orijinal bir parça. E, bir de evet, evet,
O M Plus bir malzemeye benziyor zaten. Şu da alüminyum olması da ısınmaması açısından, şey açısından, mantıklı ısı transferi açısından yatay konumlanmış.
evet, doğru.
Önden çeker bir araç.
Hı hı. Evet,
Yani go-kart gibi bir şey zaten. Hani <laughs> motorun konumlandırması da e, ön aksa yakın.
evet. Sürüş hissiyatı da benziyor. Evet.
Hani şanzıman vesaire var. Ağırlık merkezinin de e, ortaya ve aşağı yakın olduğundan hiçbir şüphem yok. Bagajdan bahsetmek ne kadar mantıklı ama yine de şöyle orijinalliği açısından Furkan gösterdi. Şurada arabanın orijinal lastik şişirme kiti, hortumları, çeki demirinin plastik parçasını bile sökmemişler. Yani kullanılmamış anlamına geliyor. Tabii bagaj hacmi bilmiyorum. <laughs> Sen biliyor musun?
Ya değer olarak ben de bilmiyorum.
Çok da önemli değil. Ya zaten arka, ya bu araba genç arabası.
B segmenti neticede, evet.
Bir de hele bir kupe.
Şöyle bir ilave kompartman var.
Aa bak bu çok iyi abi.
Evet, böyle bir raflı şey var. Biraz da buradan kazanıyoruz.
Şimdi oldu. Valizi dik koyarsın. İki valiz çok rahat sığar yanına şey.
Evet.
Tamam tamam.
Evet.
O kadar dramatik değilmiş olay. Yok. E biraz da bakalım, binelim bu arabaya ya. Sergi tabii O P C öğeleri var.
Evet.
Onları bir telefonla gösterelim izleyenlerimize.
Şey de var. Bu da sadece O P C'lerde oluyor. Kadran selamlama dedikleri.
Hı hı, orijinal olarak.
Evet.
Modülle falan yapıyorlar da tabii o kadar şık. Şöyle açalım. Hmm, hatırladım. <laughs> Şunlar da mavi öğeler de bu arabaya hastır.
Evet.
Ve hmm, Vectra'lardaki yüksek çözünürlüklü ekran var bunda.
Evet.
Normalde bu böyle değildir, böyle koca koca pikseller.
O P C'ler için çok değerli bir şeydir bu.
Aynen öyle. Bu sadece full Vectra'larda olurdu o zamanlar.
Büyük T F T ekran. Evet.
O dedi az önce gösterdik. E, bu altı ileri, gerisi şeyde, e, şurada yukarıda olur.
Evet.
E, vites kolu tabii, pardon, Astra'lardaki gibi değil. Bu güzel bir vites kolu. Deri kaplı olmaz çoğu.
Evet. Bu da yine orijinal O P C'lerle birlikte gelen bir donanım.
Yani piyano black'ler de full olur.
Ee, şu krom, bu da evet.
Hı
Bu krom trimler yine O P C en dolu paket olduğu için geliyor. Ee, çok nadir bulunan karartmalı ayna var.
hı. Evet evet.
Yine ambiyans ışıkları var. Bu da evet.
Aa, orijinal mi?
Evet evet. Şu aşağıda bakın ambiyans ışıkları.
Vay. Bak o çok iyi. Submarine Light derlerdi eskiden.
Ayrıca şu kapı düğmelerini de büyük şu tarafta yapmışlar. Bu da bu tarafı aydınlatıyor.
Aydınlatmalı.
Evet. Akşamları
Hem ambiyans hem şey.
o zamanın aydınla-, ambiyans aydınlatması.
Ama o zaman çok değerli. Arabanın modelini söylemedik. iki bin, iki bin sekiz model yılını hayal ettiğin zaman yani gerçekten e, özellikle şeyler var arabada.
iki bin sekiz model. Fazla donanım, evet. Ee, yağmur far sensörü var abi. Cruise kontrol var.
Bunlar, bunlar da değerli o yıllarda.
Bunlar da değerli. Evet.
En fulllerde olur. Hatta şu ekran Astra'larda böyle gelmiyor bildiğim kadarıyla. Sonradan falan takıyorlardı.
Evet, sonradan bulup takıyorlar.
Egzoz şey ama, kendi egzoz ama havalı.
E, katı yok.
Hı hı. Ha, katalizör yok.
Evet.
<laughs> Güzel ama. Şimdi tabii benim debriyaja alışmam biraz vakit alacak.
Sorun yok.
Furkan'dan şimdiden özür diliyorum.
Estağfurullah.
Çünkü manuel araba kullanmayalı bayağı oldu. Pıtır pıtır tabii. Debriyajı da alıştım sayılır.
Evet.
R C Z'de biraz zorlanmıştım.
E,
Aynaları, e, aynalar çok eğlenceli. Bir onu ondan bahsetmeyi unuttuk.
doğru.
Detayı görüyorsunuz şu an. Aynalar da O P C'ye göre yine o trapezoid üçgen detaylar var. Farkı ama şey, katlanmıyormuş.
Evet, O P C'lerde aynalar katlanmıyor.
O da şekilden dolayı muhtemelen.
Şekilden dolayı katlamaya çalışırken kıran da çok oluyor hatta.
<laughs> Diye.
<laughs> Evet.
Şey mi? Üçüncü şahıslar mı? Arabayı alıp bilmeyenler mi?
Yani ikisi de diyelim.
<laughs>
Üçüncü şahıslardan olması daha kötü tabii.
Üzücü.
Üzücü.
Go-kart gibi arkadaşlar. Tabii non-cut bir altıda bayağı eğlenceli. Şimdi şeyde deneriz. Ee, yoncalarda çok iyi performans zaten, şüphem yok.
Evet.
Ee, açıkçası şanzımanı çok güzel. Yani en son bir A üç, e, A dört sedan manuel kullanmıştım.
Keskin.
Bilirsin Audi'nin manuelleri çok e, zevklidir böyle, keyiflidir, ta, lezzetlidir, şıkır şıkır.
Evet.
Opel'in biz, bizdeki şey vardı, e, bir altı tur, bir dört turbo yüz yirmi beygirlik Cosmo Opel vardı, manuelde.
Hı hı.
Şanzımanı böyle değildi.
Evet.
Bence bu farklı bu şanzıman.
Evet.
Aynen.
Bu M otuz iki bir de, e, O P C modellerinin o zaman zaten reklam yaparken, e, övündükleri şey, işte biz bu aracı Nürburgring pistinde tune ettik.
Hı hı. Hı hı. <laughs> E yani.
Direksiyon tepkileri, işte bu vites geçişleri, yol tutuşu, e, o pistte ayarlandı deniyor.
Hı hı. Hı hı. Oo. Tabii dört binden sonra. Yalnız bir de şey gördüm. E S P ışığı sarıyor.
Evet, sarıyor.
<laughs> Yazılım.
Sarıyor. E, bu arabada yazılım yok. Şu anda orijinal. E, geçmişinde bildiğim düzgün bir araba.
Aynen. Çok yani diri. Bir, bir lakırtı takım boşluğu, direksiyonda boşluk.
Evet. Evet.
Şu an dediğim gibi şanzımanı gayet şey, bayağı diri ya araba. Çok hoşuma gitti.
Evet.
Şey için söylemiyorum ha. Yani e, bazen insan e, demiş, T on F testine demişsiniz sahibinden dolayı çok yorum yapamadı diye.
Aha.
Bu araba yani en son R C Z tabii R C Z biraz yorgundu o araba.
Evet.
Yani mesela o arabayla karşılaştırmak istemiyorum ama en son manuel onu kullandım, böyle biraz daha yaşlı. Bu bayağı şey, bayağı tok bir araba.
Evet. Ve sürücü otomobili daha tepkileri bana mekanik geliyor.
Ha tabii, aynen. Mini Cooper gibi yani.
Evet.
O şeyde de gazdan ayağını çekince patırtı var.
Evet, ufak ufak. <laughs>
<laughs> Yalnız elli ile yorar burası. altmış. V G olmasa giderdik. Çok beş bin devirden sonra mı yapıyordu?
Evet.
<laughs>
Doldurduğunuz zaman patlatıyor egzozu.
Kızmıyorsun değil mi bana?
Hayır hayır lütfen.
<laughs>
<laughs> Keyif bile alıyorum. <laughs>
Çok güzel geziyor. Yalnız şey, o işte bundan bahset Furkan bence.
Kontrollü. Evet.
Abi şimdi korkutur. Ben emanet arabayla dikkat ederseniz hiç bu kadar <laughs> kanalda yapmadım. Hem Furkan aklı başında bir adam hem de araba aşırı dengeli ve ve bırakması da yani kontrol edebiliyorsun.
Hızlı ısınabiliyorsunuz arabaya. Evet. Evet.
Kontrol verdiğin an çizgisini topladı.
Evet. Geri geliyor.
Bu da ne sayede oluyor abi? Sen ondan bahsetmeyi unuttuk. Ee, O P C dendiği zaman sadece motor şanzıman değil.
Evet. Ee, bu aracın yürürü, alt takımları e, diğer Corsa'lardan farklı. Mesela diğer Corsa'ların tekerlek göbekleri dört bijon olur.
Hı hı.
Ee, bunlar beş bijon olarak geliyor.
beş bir.
Ee, süspansiyonu, evet, süspansiyonu farklı, direksiyonu farklı.
Poryası şeyi ona göre.
Ee, bütün yürürü standart Corsa'ya göre farklı diyebiliriz arabanın.
Ve zaten sürüşte onu hissediyorsun.
Hissettiriyor.
Bir bağlanalım abi. Hop. Parasına göre bu araba. <laughs> Yalnız bayağı eğlenceli.
Evet, çok eğlenceli. Şöyle bir özellik de var bu arabada.
Downshift.
E, belirli koşulları sağladığınızda bu motorda overboost fonksiyonu var.
Aa.
E, yağ sıcaklığı belirli bir değer arasındaysa, şu an sayısal değerini hatırlamıyorum.
Hı hı.
E, otuz Newton metre daha fazla tork verecek şekilde overboost yapıyor arabayı belirli bir süre.
Wow. Şey yani e, turbonun basıncını yükseltiyor.
Evet, bir miktar yukarı yükseltiyor. Bu da yine arabanın kendinde olan bir özellik.
Vites değiştirirken hani yüksek devirde o patlaması senin müdahalen yok değil mi?
Hayır, benim müdahalem yok.
Vay. İşte böyle arabalar ölecek abi. En çok buna üzülüyorum.
Evet.
Yani bunlar kalmayacak artık.
Maalesef.
En çok da ona üzülüyorum. <laughs> Ya katsız bineceğim böyle arabalara abi. Zevki öyle çıkıyor.
Bu egzozun ayarı bana çok tatlı geliyor abi.
Aynen.
Ee, alt devirlerde sürerken rahatsız edici bir uğultu yok içeride.
Tam onu diyecektim abi.
Evet.
Mesela onu yapmak için altıya aldım. iki bin devirde hafif şeyin sesi geliyor olabilir kamyonun da. Hafif bir drone var ama gayet normal.
Evet. Evet.
iki bin, hadi beşe alayım, iki bin beş yüz dörde alayım, üç bin. Bu da gayet kabul edilebilir ve üç bin devir yüksek bir devir.
Evet.
Ha dört binden sonra da
Evet. Turbo doldurmaya başladığı zaman egzozun sesi keskinleşiyor.
onu da yapsın.
Onu da yapsın yani.
<laughs>
O arıyoruz.
Gençlik. <laughs>
İş attık.
Arkadaşlar bu her şeyi özetledi zaten şu son beş dakika.
<laughs> Evet.
Daha fazla kullanmaya gerek yok. Abi son hız ne gördün sen?
Ee, bu arabalarda şöyle bir olay var abi. Diferansiyel oranları biraz kısa.
Hı hı.
Ee, aslında hızlanma sıfır yüz değerini iyileştirme amaçlı.
Amaçlı. Hı hı. Ha onu işte şey yapmadık. Stok bu araba. sıfır yüzü kaç geçiyor?
Ee, stoklarda sıfır yüz altı küsür, altı nokta yedi saniye gibi bir şey sanırım.
Ama ara hızlanma için diyorsun daha şey şanzıman ve diferansiyel oranları.
Evet, ara hızlanmalarda diferansiyel oranı kısa. Ee, V max'i çok yüksek değil.
Hı hı. Olsun.
Ee, yüz seksenden sonra falan biraz cansızlaşıyor ama zaten bir hot hatch arabaya da e, yeter bence de.
Hı hı. Yeter. Abi olay şu. Bunu hani yurt dışındaki mantık ne? İşte e, sen gibi hani bekarsın galiba şey.
Hı hı, evet.
Hani bekar olacaksın. Veya ilk araba olarak alan veya ilk hızlı araba olarak alan vesaire. Abi Almanya'da olacaksın. Hafta sonları Nürburgring'e gideceksin.
Keyif alacaksın.
<laughs> Mercedes bir yokladı da üzüldü. Şimdi mesela yüz seksen son hız ama yüz kırkta falan aldık bu virajı.
Evet.
Şimdi böyle mesela yüz kırkta giden bir normal Corsa'yla yüz kırkta şuraya girsen hem e, bak <laughs> o şişti o.
Evet. Mercedes gaza geldi. <laughs> İşte.
<laughs> Uğraşmam. Şey e, hem yorar hem de korkutur.
Evet. Korkutur.
Artı e, şeyi hem e, ne diyeyim yay sertliği hem amortisör sertliği çok kararlı. Arabanın içinde sekmiyorsun.
Evet.
Böyle şey gibi değil. Tabii senin aldığın zaman belki öyleydi. Onu da bilmiyoruz.
Yani ben aldığım zaman araç alçaktı.
Hı hı.
Ee, farklı bir yay vardı. Ee, çok sertti ve bence şehir içinde sürmeyi de çok zorlaştırıyor.
Hı hı.
Ben o yüzden orijinale döndüm. Zaten bu arabanın orijinal ayarları da, orijinal yayları da oldukça tadında sert yani.
Ben de seviyorum. Tabii canım. E adam diyorsun Nürburgring için yapmış.
Yap, evet.
İşte o dönemin şey eski Corsa'ları bir tane örneği bir yedi. Ben babama şey de dedim. E, panelvan geçen bir yedi Isuzu motorlu <laughs> Corsa'dan istemiştim.
Evet. D T I'lerden.
Baba uçan tabut mu alacaksın? Ölmeyi mi planlıyorsun demişti. Mercedesçiyi çok sağlam üzdük.
Evet. Gaza getirdik biraz.
<laughs> Ya şey yapıyor, body kit'i falan zannediyorlardır. Şaka makinesi.
Ee, doğrusunu söylemek gerekirse bu arabaları çok fazla bilen de yok.
İşte.
Ee, ya dışarıdan baktığı zaman bu O P C gerçekten özel bir araba, limitli sayıda var gibi bilen de yok.
Gerçi. Yürüyeni, şanzımanı bu kadar teknik.
Evet. Evet. Doğru.
Çok bilinen arabalar değiller. Ee, çok değeri bilinen arabalar da değiller.
Bence de. Arkadaşlar videonun sonuna yaklaşıyoruz. Furkan'a da çok teşekkür ederim. Yalnız yorumlarda da şunu istiyorum. Noyan abi debriyajın kuvvetli demenizi istiyorum. Çünkü hiç yıldırmadım ya.
No- Noyan abide de bilek varmış.
R C Z'ye alışamamıştı. <laughs> Ya yok.
<laughs>
Ama bak şimdi gerçek şey demiyorum. Ben yıllardır manuel araba kullanmıyorum. Bırak performanslı kullanmayı. Ha ben o kadar rev match yapamam. Hani topukla şey falan yapamam. Öyle bir tecrübem yok ama yine de hallettik yani falan.
Gayet iyiydi, gayet iyiydi.
<laughs> Mesele bu. E, fiyatlarını vesairesini konuşmayalım. Furkan e, belki satmayı düşünüyor musun yakın zamanda?
Düşünüyorum.
altı senedir mi sende?
altı senedir bende araç.
Ha, onu da konuşalım videoyu kapatmadan.
Tabii.
altı yıldır sana ne masraf mesela?
Tabii tabii.
Hani insanların gözünü korkutan bir şey de bu performans grubunda.
Evet.
O Yunanistan olayı var bir şey için ama o sen kendin için yani orijinale çevirmek için yaptığın bir şey.
Evet. Evet.
Onun harici maintenance dediğimiz bakım olarak veyahut da onarım olarak ne yaptın?
Hı hı. Ee, ya bu arabanın bütün ağır bakımlarını yaptım.
seksen sekiz binde almış bu arada.
seksen sekiz binde aldım. Şu an yüz on iki binde bu araç. Ee, işte fren grubu diyelim, süspansiyon, işte motor, triger, e, su pompası vesaire bütün bakımlarını yaptım. E, arabanın çoğu parçası diğer Opel modelleriyle aynı olduğu için aslında şaşırtıcı derecede düşük bir bakım gideri var.
Çok iyi.
E, grubumuzda işte B M W'si olan arkadaşlar var.
Çünkü bu
Ağır bakıma girip çıkıyorlar. Ben benim yaptırdığım rakamı <laughs> söylemek istemiyorum.
Hı hı.
Ee,
Çok daha pahalıya çıktı diyorsun.
çok daha pahalıya çıkıyorlar. Yani işletmesi zor bir araç kesinlikle değil.
Anladım. Değil.
Bu arabalarda sadece bu kozmetik unsurları bulmak zor oluyor.
Doğru. Değil mi?
Onlara iyi bakmak lazım.
Şu plastik vesaire.
Evet.
E, yazıcıyla basılır, şey olur. Çok da büyük problem değil artık da. Yine de döşe möşe olaylarında şey yapmak lazım.
Evet. Bir de bu araç neticede e, General Motors'un Opel'in sahibi olduğu yıllardaki Opel'lerden.
Yani.
Ee, hani şimdiki Opel'ler artık başka bir araç gibi geliyor bana.
Öyle öyle.
Bambaşka bir marka.
Kesinlikle. Daha e, yarın yayınlanacak. Tabii siz bunu izlediğinizde geçen hafta olacak.
Evet.
Stellantis grubu bir Opel'i bu güzergahlarda yine ilk defa kullandık. Evet, Opel'e özel bir dizayn yine üç beş öğe var ama bir şey Stellantis'in Ar Ge'si yapılmış, onu kullanmış. Onun da avantajını kullanıyor Opel ama bunlar kadar özgün arabalar değil.
Hı hı. Değiller.
Değil.
Maalesef değiller.
Furkan çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Değinmediğimiz şey, ha yakıt yani bir altı araba ama Opel biraz sever bir altısı.
Yani şöyle, şurada bakabiliriz. Bu benim bayağı uzun bir ortalamam.
sekiz nokta dokuz.
sekiz nokta dokuz şu an, hani şehir içi ben de böyle ara ara ufak kışkırtmalarla sekiz nokta dokuz litre yaktırıyorum.
Aynen. Benim motor yedi buçuk litre yakıyor. Şey motosiklet. O yüzden bu bir şey değil.
Evet.
Tamamdır. Furkan çok teşekkürler.
Çok, ben çok teşekkür ederim.
Kendine iyi bak.
Sevgiler, görüşmek üzere.